Gelecek.
Evet.
Yani hicret zor bir kavram. Yani yaşamak. Bunu belki yıllarca hep anlattık, hep okuduk. İşte Efendimizin hicretinden bahsettik. Farklı şeylerle de. Yani hicret denilen kavram, yani onu yaşayabilmesi çok zor bir hadiseymiş.
Evet.
Ee, daha önce de hicretle tanıktık. Yani arkadaşlarımızdan işte farklı yerlerde vazife yapmak için hicret eden arkadaşlarımız vardı. Sizler de yaşamışsınız abi.
Estağfurullah.
Ee, bir tanesini mesela hatırlıyorum. Arkadaş işte Amerika'ya tayin çıktı. Eli, şey, eşi, çoluğu, çocuğu vesairesi hazırlandı. Götürdük İstanbul Havaalanı'na. İşte öptük. Yani hediyelerini verdik. Yolcu ettik, gitti. Hicret etti. Ama bir tarafta arkadaşlarımızın yaşamış olduğu tabii ki o hicret çok daha farklı.
Evet. Şimdi dediğiniz gibi olayları karşılaştırınca bu yaşananlarla o dediğiniz hicret, biz de giderken uçağa bindik ve gittik.
Tabii.
Yani bakıyorsunuz <laughs> hakikaten eğer bu da hicret, bu da hicretse yok diyorsunuz. Yani bu, bu birinin hicret olmaması lazım.
Yani.
Ama Rab Kerim verir, onun hicret sevabını verir, o ayrı bir şey.
Evet, inşallah.
Küçümsemiyoruz hiçbir şeyi kesinlikle.
Evet, evet.
Ama dediğiniz hicret gerçekten işte asıl hicret o oluyor.